Selamlar, merhabalar. Şimdi bu saçın dipleri gelmiş. Dibini boyasını yapacağız. Daha sonra da sık bir röfle. Diplerde 9.0 ve 9.81 kullanacağız. Diplerde çok fazla parladığı için de rakamlar gözükmüyor maalesef. 15-14 gram 9.0, bir o kadar da 9.81 sıkıyoruz. Çok az da 9.11 kullanacağız. Evet, şöyle bir 7 gram falan da 9.11, 20 volüm kullanıyoruz. Birebir. Öncelikle dip boyasını sürelim bakalım. Şimdi ben birkaç videoya denk geldim. Onu da anlatayım sizlere. Burada bu eğitimci bir kuaför arkadaş sanırım. Bu arkadaş diyor ki boyaları, farklı marka boyaları birbiriyle karıştırabilirsiniz. Neticede diyor boya. Bakın, neticede boya değil. Her boyayı birbiriyle karıştıramazsınız. Şuna dikkat edin. Farklı boyaları birbiriyle karıştırdığınız zaman boyalar mutlaka ağır bir kokuya sahip oluyor. Ve bunların içinde tabii ki belli kalıp kullanılan ham maddeler var. Ama her boya, her marka aynı teknolojiyle ya da aynı ürünlerle, aynı kaliteyle üretilmediği için her boyayı birbirine karıştırmanız mümkün değildir. O yüzden <clears throat> böyle neticede, yani profesyonel birinin bile neticede boya diye bakması ben doğru bulmuyorum. Müşterinin şunu söylemesine benziyor bu. Ya o da kimyasal, o da kimyasal mantığına benziyor. Bir kuaför, bir profesyonel bunu asla söylememeli. Çok yanlış buldum bunu söyleyen kişinin söylemini. Doğru bir yaklaşım değil, doğru bir mantık değil. O yüzden bu konuya dikkat ederseniz çok çok iyi olur. Öyle değil mi Banu Hanım? Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Kesinlikle.
Yani
Hiçbir marka sonuçta aynı şekilde üretilmiyor.
üretilmiyor.
Aynı madde, yani aynı malzeme, aynı oran kullanılmıyordur.
Şimdi sen mesela hani biliyorsun zincir marketler var. 10.000 tane mağazası olan marketler var biliyorsun. Şimdi oradan aldığın etle şeyden aldığın, kasabından aldığın kaliteli eti, iyi eti birleştirdiğin zaman ne olur? O etin tadı bozulur, kokusu ağırlaşır. Çünkü oradan aldığın et 15 lira, öteki taraftan aldığın et 60 lira. O yüzden yani bu da öyledir ya gerçekten. Ben bir profesyonelin bu şekilde yaklaşması gerçekten çok saçma geldi bana. O da diyor, fark etmez, o da boya, o da boya. Bak, insanların kaçırdığı, gerçekten gözden kaçırdığı o kadar çok şey var ki. O da boya, o da boya değil. Boyalar arasında da, boyalar içinde de çok farklılıklar var. Mesela üretim teknolojisi, hatta kullandıkları pigment bile, pigment bak içine koyduğu renk veren pigment bile yapısı farklı. Her marka aynı pigment türünü kullanmıyor.
Yani böyle bu şekilde yaklaşırlarsa çok yanlış ederler. Bunu da söyleyen gerçekten ciddi anlamda bir eğitim veren kuaför yani. Doğru bulmuyorum. Sen de beni takip ediyorsan eğer ki gizli hesaplarla <laughs> takip ettiğini düşünüyorum. Yanlış yapıyorsun.
Biri bana krep kesim yaptır dedi. Ne demek istedi? Krep kesim ne?
Krep kesim.
Yani dolgun görünsün saçın diye.
Gizli kat mı verdir demek istedi.
Bilmiyorum ki. Yeni çıktı diyor. Krep kesim. Araştırmam <laughs> lazım herhalde. Neymiş ki o?
Yok, şimdi şöyle bak, o kadar çok kesim tekniği var ki. Hani bunların tek tek ismini bilmek de mümkün değil. Şimdi adam makasın ağzını alıyor, açıyor. Tamam mı? Şöyle, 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 şöyle hareketlerle. Ondan sonra işte bu gizli kat veriyor saça aslında. Krep kesim tekniği dediği böyle bir şey olmalı.
Hmm.
Yani saça nasıl desem böyle bariz tepeden yukarıdan katlar vermeden içten aralardan kat vererek saçı, mesela benim en sevdiğim yöntem odur. Yani saça ben böyle hani bazıları çıkartır şöyle kat verir ya, ben bunu sevmiyorum. O uçla tepe arasında bir şey bağ koparıyor yani ne kadar dengelemeye çalışsan da. Ama benim dediğim, ben çok kesiyorum. Mesela bana bir müşteri geldi saç kesimine. İşte ünlü bir kuaföre sormuş kesim ne kadar diye, 300 demiş. Birine sormuş 200 demiş, bana geldi. Aynı kesimi. Ve buradan zıplayarak gitti hani böyle <laughs> sevinerek öyle söyleyeyim. Yani aynı kesimi ben 50 liraya yaptım.
Şey Orhan kesimi diyoruz biz. O mu acaba?
Yani
Senin hep yaptığın.
yani şimdi benim kendi tekniğimle bir kesim adım yok ama benim mesela formüllerim, renklendirmelerim çok fazla.
Biz öyle biliyoruz.
Şimdi insanlar benim formüllerimi çok merak ediyorlar. Bak mesela <clears throat> şuradan da göstereyim. Bunun videoları gelecek sevgili dostlar. Görüyor musunuz? Evet. Bakın aslında şu biraz kızıl gibi parlayabilir video şeyden, ışıktan dolayı ama bu yoğun kahvedir. Bu da biraz daha açık kahve tonunda dikkat ettiyseniz. Mesela bu renkleri mix tonlarla yakaladım ama hangi renk mix tonları birbirine karıştırarak elde ettim? Ne kadar işte kaç gram hangisinden katarak elde ettim? Bunların videoları gelecek. Takipte kalın. Bir de videoları atlamadan izlerseniz güzel olur. Ombre tarzı değil de normal röfle gibi paketleyeceğiz şimdi saçları.
Biraz da sık yapmaya özen göstereceğiz. Şimdi bu saçı normal röfle gibi paketleyeceğiz ama ayrımını da şu şekilde bakın. Tarağı hiç yukarı çıkarmadan zikzak. Ayrımı bu şekilde yapacağız. Gördüğünüz gibi burada ince bir zikzak oluştu. Biraz da sık paketleyeceğimiz için yani tarağı saçın üzerine çıkarmıyoruz. Şimdi bazen ayrım soranlar oluyor. Ben çok fazla detay ayrımı yapmıyorum. İşte gördüğünüz gibi arkayı böyle bütün alıyorum. Normal klasik röfle gibi yapsam da bu yanları mutlaka çapraz alıyorum. Çünkü düşüşler daha güzel oluyor böyle yaptığınız zaman. Çapraz aldığınız zaman. Normal röflede bile çok fazla hani böyle dik aldığınız zaman normal röflede o işte yatay dik çizgide röflelerde daha keskin bir geçiş oluyor ama böyle çapraz aldığınız zaman çok daha güzel bir geçiş sağlıyorsunuz. Daha sonra boyayla da diplerde herhangi bir problem olursa, kızarma gibi bir şey olursa boyayla da yeniden bir geçişle düzeltmek mümkündür. Ama önceliğiniz dipleri kızartmamak olsun. Saçı mümkün olduğunca paketin içine az ve ince almak gerekiyor. Açıcıyı da biraz Bol sürmek gerekiyor ki yeterli açıcıyı sürmezsek saç kızarır. Açıcıyı az az hazırlayın. Çünkü çok fazla beklemesin. Bir an önce bitirmeniz lazım açıcıyı. Fazla beklerse tasta açıcı o zaman sıkıntı yaşarsınız. Ben işte 40 gram hazırlıyorum. Ondan sonra tekrar bir daha. Bittikçe bir daha. Açıcının tasta çok fazla beklememesi lazım. Mesela şu anda bitmek üzere. <clears throat> Kaç paket? 2, 4, 6, 7. Yani bir 10 paketten birazcık daha fazla çıkartırız ve tekrardan hazırlarız. Evet, röfle işlemimiz bitti. Tabi saçlar ıslak olduğu için renk çok belirgin değil. Şimdi <clears throat> diplere hafif bir geçiş yapacağız. Sonra uçlarının cilasını yapacağız. İşlem bitecek. Tüm işlemleri bitirdik. Gördüğünüz gibi saç rengi biraz daha fazla sararttık. Şimdi burada en son cila dibini geçişini yaptık. Diplerde öyle çok keskin bir şey kalmadı. Geçiş olmadı. Çünkü çok dibe girdik. Klasik röfle tarzında yaptık. Ucuna ne uyguladık? Şimdi platin deyince tabii ki bir bütün olduğu zaman çok net bir platini göremiyorsunuz ama platin deyince genelde bizim aklımıza ne renkler geliyor? Soğuk renkler. Şimdi biz bu saçı paketlemeden önce saçın rengi neydi? Biraz dorelikler vardı. İlk başta kameranın ayarından dolayı farklı görüyorsunuz ama ışık ayarından dolayı normalde saç biraz daha doreydi. Şimdi biz dore saçın üzerine platine yakın röfleler yaptık. Biz eğer bunu soğutmak için küllü renkler uygulamış olsaydık, platini soğutmak isteseydik ve küllü renkler uygulasaydık bu sefer aradaki dorelikler çok bariz şekilde ortaya çıkacaktı. O yüzden o dorelikleri yok etmek için mutlaka sıcak tonlardan, mesela ben uçlara cilayı neyle geçtim? Uçlara apriko, kayısı toner ve 931 ile, yani sıcak tonlardan destek alarak apriko ile, sıcak tondur apriko biliyorsunuz, kayısı rengi. Onunla destek alarak geçtim cilayı ki aradaki o dorelikler çok bariz bir şekilde ortaya çıkmasını istedim. Ve çok sık yaptığımız için de sanki bir bütünmüş gibi gözüküyor renk. Aralardaki o doreliklerden kaynaklı olarak da tabii ki çok fazla platin değilmiş gibi bir his uyandırabilir ama renk gerçekten güzel çıktı. Yani şunu söyleyeceğim. Platin deyince aklımıza illa soğuk renk gelmesine gerek yok. Eğer zeminde zıt bir renk varsa, zemin dore ise mutlaka platinin cilasını sıcak tonlarla yapın ki bir bütünlük olsun. Dediğim gibi eğer ben platinin yaptığım paketlerin cilasını eğer küllü renklerle yapsaydım bu aradaki dorelikler çok bariz bir şekilde ortaya çıkacaktı. Bu bir hatadır. Bu hatayı yapmayın lütfen. Platinler sadece soğuk tonlarla olmuyor. Platinler sıcak platinler de var biliyorsunuz. O yüzden bu tarz yönelimler yaparsanız sizin için de çok çok sağlıklı olur.
Evet, fikirlerinizi, görüşlerinizi de belirtirseniz çok çok seviniriz. Rengimiz bu şekilde çıktı. İzlemeye devam edin. Formüller ve tüyolar gelmeye devam edecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.